Giriş yapayım.
Biraz çektiğiniz fotoğraflar, videoları bana atın, ben abime atayım.
Giriş yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Karadeniz'in doğal yaylası Pokut
Pokut Yaylası'ndayız.
AMK Turizm.
Yaylası'ndayız.
Çek bakayım beni, ben bir konuşma yapayım. Evet, AMK Turizm'le Pokut Yaylası'na gelmiş bulunmaktayız. Ücretlerimiz 50 liradan başlıyor kişi başı. Pokut Yaylası'nda muğlama, ondan sonra daha farklı çeşitli yemekler de bulabiliyoruz.
Çok uygun.
Burada isterseniz mangal da yapabiliriz. Kişi başı 50 lira ücretimiz.
Ama yukarıda yasak yazıyor ateş yakmak.
Niye bozuyorsun ya?
Daha yukarı çıkacağız.
Niye bozuyorsun? <laughs> Şimdi videoyu ben bu videoya atarım.
AMK Turizm'in kendine özel yerleri var
<laughs> Ahmet Katır.
Tamam, orayı
Evet.
burada.
keseriz.
Dürüst olmak gerekirse kuzenlerimizle Pokut Yaylası'na geldik arkadaşlar.
Bundan sonra.
İlk defa Pokut'u görüyorum. Size de göstermek istedim.
Güzel oğlum.
32 aboneye ulaştım.
Oo.
Vay be.
<laughs>
32 aboneye özel çekiliş.
Ben arabayla 150'ye hızlanmaya atmışım, 100'e girmiş gibi adam.
İşte Pokut.
Oğlum ben şey yazdım. Karadeniz listesine 2000 izlendi zaten. Bakın.
Zavallı.
Gerçekten nefes kesici güzelliğe sahip.
Kaç bin izlenmem var?
Abone ama evet.
Bana onu söyle.
Ne yapıyor? Gerçi aynen.
Bir video. En fazla bir video.
Evet, en
Niye?